Bir şeyler gördüğümde onu hemen internetten almak istiyorum. Ancak bunun için daima iki kez düşünüyorum. Özellikle de satıcı başka bir ülkede bulunuyorsa. Tüketici olarak benim haklarım nedir? Ve eğer bazı şeyler yolunda gitmezse kiminle irtibata geçmeliyim? Bu <laughs> Tüketici olarak internetten alışveriş yaparken bazı temel adımları takip etmek zorundasınız. İlk olarak satıcının güvenilirliğini kontrol edin. Onların güncel bir adres olup olmadığından emin olun. Onların teklif ettikleri ürünler konusunda ciddi göründüklerini anlamaya çalışın. Alışveriş yapmak istediğiniz mağazanın telefon numaralarına ulaşın. Genellikle bu bilgiye ulaşmak kolaydır ve satıcılarla bu şekilde bir temasa geçmek her zaman iyidir pour s'assurer que effectivement il existe bien et qu'on puisse avoir un contact aussi physique avec lui. Il y a encore des obstacles. Hala ortada ciddi engeller var. Bunlardan bir tanesi tüketicinin ödeme yöntemleriyle alakalı. Pour le c'est la difficulté que 27 ülkenin tamamında uyumlaştırılmış değil. Bundan dolayı da sorunlar çıkıyor. Donc c'est un problème. Avrupa Birliği mevzuatına göre hak iddia edebileceğiniz prosedürler var. Bunlar 2000 euroya kadar olan anlaşmazlıklar için basit ve ucuz bir şekilde dosyalanabiliyor. Bu yöntem çok basit. Sadece dosyayı indirin. Tüketicinin kendi ülkesindeki bir mahkemeye gönderebileceği bir başvuru formu.